Atarsan bas. Merhaba arkadaşlar. Snıffer gösterelim cihazı. Snıffer xr7. Az önce cep testi yaptık. Şimdi standart denememiz her zamanki gibi minerallerden başlayarak 5 senelik 10 senelik gömülerimizi test edeceğiz makinede. Eski pulse sistem, pulsenin ilk icadını yapan kişilerdendir bu. Bütün pulseler belki bundan esinlenmiştir, geliştirilmiştir, ayrı bir konu ama en orijinali de budur zaten. Şimdi bundaki özellik, devamlı cihaz hafif de olsa kendini sıfırlıyor. Şu an mineralli alandayım. Yere koyduğumda ötüyor. Gain biraz düşürdüm. Power'ı tam düşürdüm mecbur çünkü toprak müsaade etmiyor. Şimdi bir zero yapın. Şöyle bir payı var. Şu an bu ayar iyi burada. Ama tuğlalara yine ötüyor. Çok kalın olursa yani normalde geziyor ya. Şimdi bu şekilde bunu kabul edeceğim. Çünkü küçük tuğlaları görmüyor. Ve 90 santimle başlayacağız. Burada şu taşın hemen önünde şurada 90 santimde grup paramız var. Şuradan geleceğim bu şekilde bakacağım. Şöyle biraz bu tarafa gel abi, sesi daha ses gelmeyebilir. Biraz yaklaş.
Yok geliyor ses. Bura 90 santim mi?
90 santimde 10'a 10 grup para var. Şu an burada bir etki yok. 90'lık başlığı özel yaptım. Orijinal bobiniyle birebir değerleri aynı. Ve ufak başlıktan derin bu. Toprak etkisi de daha az. O daha tuğlaları hiç silemiyor. Şimdi 1,5 metreye bakalım. 30'a 30 pirinç var bizim. Pardon, 70 santimde bakırımız vardı. Bakır kabımız. Sinyal verdiği zaman şurası sinyal gücünü gösteriyor ve artıyor burası. Sadece sinyal gücü yani. Evet, 1,5'a gidelim. Böyle çok etki yok. Toprak etkisi yok. Gayet iyi yani. 1,5 metrede malzememiz.
Ha, çok sadece bunun dezavantajları şu, çok şöyle hızlı salladığın zaman kaçırıyor. Bak. Yavaş gideceksin. Yani biraz yaşlı makine tabii, 20-30 senelik bir mazisi var. Şimdi diğer gruplara bakalım. Grup paralara. Burada 2 metrede grup paradan önce şuna bakıyoruz. 2 metrede az yaklaşalım. Çok uzaksın. 2 metrede çelik tenceremiz var. 30-30. Şimdi ona bakacağım. Tam elimin gösterdiği yer şurası yani. Şurası. Diye buna tutalım. Tıkırtıyla alıyor bunu. Evet, devam edelim. Tabii şunu unutmayın. Bu durumda kalın tuğlayı görüyor. Yani minerallerin bir kısmı devrede. Minerali o tuğlayı sildiğimizde bunlar siliniyor. Yani o ground balansın olmama işi. Şimdi grup paramıza bakalım şurada. Burada çok küçük bir grup para var. BLF'ler demir diyor. Pulseler de zorlanıyor görmekte. Ama gördü. Bakın 30 santimde çap 5'e 5. Çap küçük. Şimdi şuraya devam edelim. Bak şurada bir teneke var.
Kaç santimde teneke?
Bu yüzeyde. Bunu neden gösterdim şimdi? Bunu sökeceğim. Unuttum sökmeyi de. Bizim diğer cihazlarda kendi ürettiğim makinede bu tenekeye karşı hassasiyet ölülüğü var. Ama etli malzemelere daha güçlü sinyal veriyor. Bunu dikkat edersen şu an bunu gayet net bir şekilde gördüm.
Evet.
Burada grup para var yine. Bu derin değil. Yakında 40 santimde çap 20'ye 20, çap bayağı büyük. Bakın çok güçlü aldım bunu.
Sesi de değişir.
Çok bariz belli. Şimdi 70 santimde bir grup var. Bu da yine dağınık pirinç para bunlar. Bu da 20 santim çapında. Bak bunu da gördü. Yani hemen hemen başarılı devam ediyor şu anda.
Evet.
Devam edelim. Şimdi son paraya bakacağız. O da gerçek grup para. 8'e 8. Bu her zaman finalde ben bunu gösteriyorum.
Evet, grup paramız şurada. Şöyle bir çarpı atalım. Şimdi onun üstüne gideceğiz. Burada bir sallayayım şöyle. Zayıf bir tıkırtıyla alıyorum bunu. Şimdi de kaçırdı. Bir sıfırlama yapın dışarıda. Bakın. Yere koyduğumda sinyal var. Sıfırlayayım. Şunu söyleyeyim ama birçok pulseyi cebinden çıkarır yani. Onu da söyleyeyim yani. Eksikler olsa bile. Şimdi bakın burada tuğla var. Şu tuğlamızı getirelim buraya. Evet. Yani bizim amacımız şu. Bunu görmeden onu görmek. Yani minerali bastırarak belirli bir derinlik elde etmekti. Şimdi bunun üstünde ben sıfırlasam çıktım. Tıkırtı yapıyor. Şimdi üstüne tekrar geliyorum. Yine sinyal veriyor. Yani senin bunu sıfırlaman, üstünde zero yapman yetmiyor. Çünkü makine kendini devamlı toparladığı için sıfırlaması da boşa gidiyor. O yüzden gayını kısman lazım. Gayını biraz kıstım. Dışarıda sıfırlayıp üstüne gelmem lazım. Ötmemesi lazım. Evet, şu anda görmedim. Bak. Zerolayayım. Şu an toprak etkisi kalktı. Biraz hassasiyet vereyim. Fazla yaptık. Evet, şu an iyi. Bu durumda bir kayba uğramış olabilir. Evet, bu durumda da görmedi bu sefer. Yani muhtemelen diğer gömdüklerimizde de kayba uğramış olabilir. Evet, Şinifer'in durumu böyleydi. Teşekkür ederiz.